Geriye dönüş. Deprem bölgesinden İstanbul gibi şehirlere göç etmişseniz ve tekrar göç ettiğiniz illere geri dönmek istiyorsanız ilgili yerlerden destek alabilirsiniz. İstanbul şehir içindeyseniz Alo yüz elli üç, şehir dışındaysanız sıfır iki yüz on iki yüz elli üç çift sıfır çift sıfır telefon numaralarını arayabilirsiniz veya çözüm merkezi nokta i b b nokta İstanbul aplikasyon çözüm merkezi internet sitesinden geri dönüş için destek talep edebilirsiniz. Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı yani AFAD, deprem bölgesinde geri dönüş yapmak isteyen afetzedelerin valilik veya kaymakamlarca temin edilen uygun araçlarla işte otobüs, minibüs, havayolu, demiryolu ve benzeri gibi afet bölgesine ulaşımlarını sağlamaktadır. Kendisi bilet alan afetzedeler ise müracaat noktalarına başvurmaları halinde bilet ücretleri Ziraat Bankası'na kimlik numaraları üzerinden yatırılacaktır. Ayrıca bulunduğunuz il ve ilçelerdeki valilik bünyesinde çalışan kurumlara başvuru yapabilirsiniz. Bunlar maddi ve sosyal yardımlar için il ve ilçe sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıflarına, muhtaç aile için Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne.